Taylar box içinde. Beyaz bayrakta kalktı. Start verildi ve dişi tay deneme koşusu başladı sayın yarışseverler. 4 numaralı Hafo rakiplerinden yaklaşık 3,5-4 boy sonra koşuya başladı. Liderliği ise 7 numaralı Noisy aldı ve farkı da 1 boya kadar çıkardı. Hemen dışından ikinciliğe 3 numaralı Grey Amazon sokuldu. Bunun 1 boy kadar gerisinde ortada 8 numaralı Perilina yer tutmuş durumda. Sağ arasında 11 numaralı Şeker Hanım'ı görüyorum. Bunun hemen dışında 12 numaralı Valencia var. Bunların dışında 5 numaralı Melons geldi. Daha sonra ortada 6 numaralı Miss Planet. Bunun 1 boy kadar gerisinde iç kulvara yakın 2 numaralı Fairy 8 sırasıyla Taylar 1000 metre start yerine geçiyor. 7 numaralı Noisy önde. Fark 1,5 boy. 8 numaralı Perilina takipte. Daha sonra bariyer dibine yakın 3 numaralı Grey Amazon üçüncülükte. Dördüncülüğe 6 numaralı Miss Planet sokulma uğraşında. Hemen dışında 5 numaralı Melons da var. 1 boy kadar geride bariyer dibinde 11 numaralı Şeker Hanım. Hemen dışında 2 numaralı Fairy Ace. Daha sonra bariyer dibine yakın 12 numaralı Valencia. 1,5 boy kadar gerisinde 9 numaralı Persistence sırasıyla safkanlar son viraja dönmek üzere. 7 numaralı Noisy virajı önde dönüyor. Fark 1,5 boy. Dışından 8 numaralı Perilina ikincilikte farkı azaltmaya çalışıyor. İçeriden Grey Amazon'un atakları var. Daha geriden dıştan 12 numaralı Valencia da kendini gösterdi. Son 200 metreye doğru 8 numaralı Perilina liderliği aldı. Dışarıdan da 12 numaralı Valencia geliyor. Son 200 metreye girildi. Dıştan 12 numaralı Valencia geldi. 8 numaralı Perilina'yı yakaladı. Liderliği alan 12 numaralı Valencia dişi tay denemeyi kazanıyor. 8 numaralı Perilina ikinci. 3 numaralı Grey Amazon üçüncü. 11 numaralı Şeker Hanım da koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Grup 1 mücadele dişi tay denemeyi Sayın Celal Tekdoğan'ın sahibi olduğu 12 numarayla start alan Valencia Jokey Ahmet Çelik'le kazandı.